Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte içi nefis fındık kreması ile doldurulmuş, üzerinde de enfes krema hazırlanmış olan bir cupcake tarifi paylaşacağım. Yapımı kolay ve görüntüsü gel beni ye diyen bu mini keklerin malzemelerini not ettiysek buyurun hemen videomuza. Öncelikle yapımımıza oda ısısındaki tereyağını bir kaseye almakla başlayalım. Sonra da üzerine şekerimizi ilave edelim. Bir çatal ile ezerek şekerli tereyağını güzelce birleştirelim. Sonrasında mikser yardımıyla iyicene karıştırıp homojen bir kıvam elde edelim. Şimdi de sıra tek tek ekleyeceğimiz oda ısısındaki yumurtalarımızda. Bunları da bir mikser yardımıyla yaklaşık bir üç dakika kadar çırpalım. Bu arada bütün malzemelerimizin oda ısısında olmasına dikkat edelim lütfen. Vanilya şekerimizi ilave edelim. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar da tuz. Ve şimdi de sıra rondodan geçirilmiş fındığımızda. Unumuzu da elekten geçirerek sıvı malzemelerimizi ilave ediyoruz. Kabartma tozunu da ilave ettikten sonra bir spatula yardımıyla güzelce karıştıralım. Ve en sonda mayalama ısısında ısıttığımız, yani ılıttığımız sütümüzü ilave ederek son karıştırma işlemini gerçekleştirelim. on ikili muffin tepsisinin içerisine şimdi de mini kek kağıtlarımızdan yerleştirelim. Ve bir dondurma kaşığı ile hamurumuzdan ikişer ölçü alıp her bir kağıdın içerisine dökelim. Kalıp tamamen dolduktan sonra fırınlamaya hazırız. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırınımızda tam yirmi beş dakika pişireceğiz.
Fırından çıkan mini keklerimiz de hazır. iki yemek kaşığı fındık kremasını şimdi de küçük bir sıkma torbasının içerisine alalım. Şimdi de yapımda gördüğünüz gibi bir cupcake kesicisi ile cupcake'lerimizin tam ortasını açacağız ve küçük bir kapak yapacağız. Eğer elinizde cupcake kesicisi yoksa bunu bir bıçak yardımıyla ya da küçük bir çay kaşığı yardımıyla da yapabilirsiniz. Şimdi de sıkma torbasına aldığımız fındık kremasından içini dolduralım. Sonrasında ise kapağının üzerine kapatalım ve hazır hale getirelim. Bu işlemi bütün cupcake'lerimize uygulayacağız tabii ki. Kapaklarını kapattığımız cupcake'lerin üzerine gördüğünüz gibi bir spatula ile ya da bir bıçak yardımıyla kremamızdan sürelim. Ardından pirinç fındığın içerisine güzelce bulayalım. Üzerinin frostingini yani kremasını hazırlamak için soğuk sıvı kremamızı bir kasenin içerisine alalım. bir yemek kaşığı pudra şekeri ve bir yemek kaşığı nişasta ekleyelim. Sonra da iki yemek kaşığı fındık kreması koyuyoruz. Ve mikserimizle iyicene katılaşana kadar yaklaşık bir üç dört dakika kadar çırpıyoruz. Şimdi de çırpılmış ve katılaşmış kremamızı bir sıkma torbasının içerisine alalım.
Ben yıldız uçla yaptım. Siz isterseniz uç takmadan da yapabilirsiniz. Ve şimdi güzelce kreması sıvanmış ve fındığa bulanmış cupcake'lerimizin üzerine sıkma torbasına yerleştirdiğimiz kremamızı ortadan başlayarak sıkmaya başlayalım. Ve her birinin üzerine bir fındık topu yerleştirelim. Bu fındıklı topları marketlerden temin edebilirsiniz. Ve en sonda üzerine biraz pirinç fındık serperek iki saatliğine buzdolabına kaldıralım. Ve işte gördüğünüz gibi nefis cupcake'lerimiz yani mini keklerimiz de hazır. Bolca fındık tadına doyacağınız bu lezzetin yapımı işte bu kadar da kolaydı. Hemen hepsini tüketemeyecekseniz eğer iki gün kapalı bir kap içerisinde buzdolabında bekletebilirsiniz. Ve işte benden de bu tariflik bu kadardı. Umarım tarifim, anlatımım ve videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın.